Merhaba sevgili dostlar, Shotandgun kanalına hoş geldiniz. Yine güzel bir günde sizlerle beraberiz. Bugün sizden gelenler serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Serdar arkadaşımızın kendi yapmış olduğu fişekleri deneyeceğiz. Elimde ATACE Tactical var. Üstünde Sightmark Red Dot'um var. Şöyle şimdi biraz da Serdar arkadaşımız kendi doldurmuş. S4 1.75 Foster şöyle yazmış. S4 Brenneke 1.75, S4 Hollow Point 1.75. Şimdi bu üç farklı kurşunun ortalama hızlarını ve kurşun plakamızdaki etkilerini test edeceğiz. Birer atış kurşun plakamıza yapacağız. Diğer iki atışı boşa yapacağız. Hani ortalama namlu çıkış hızlarını alacağız. Şimdi hemen denemelerimize başlayalım arkadaşlar. Kulaklığımızı, şapkamızı da. İlk önce şöyle göstereyim. Foster'la başlıyorum. Evet. Gel buraya. Bir atış kurşun plakamıza. Evet. 435 metre bölü saniye. Şöyle cihazımızda 434 çıktı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Üstünde 435. Şöyle şuraya yazdım. Kurşun plakamızda. Şimdi diğer 3 atışı da 2 atışı da boşa yapıyorum arkadaşlar. 442 metre bölü saniye. Burada 1 metre bölü saniye bazen eksik ölçüyor. 442 metre bölü saniye. Bu da 441 metre bölü saniye arkadaşlar. 441 metre bölü saniye. Şimdi bunun ortalamasını alacağız. Tüfeğim boş. Hemen 435, 442, 441 arkadaşlar. Bir atışımız önceden vardı. Şöyle göstereyim. 434, 441, 441. Bir tanesinde şunda 1 metre bölü saniye eksik okudu. Hemen hesap makinemizi açalım. 435 artı 442 artı 441 eşittir bölü 3. 439 metre bölü saniye. 439 metre bölü saniye arkadaşlar. S4 1.75 Foster. Bu 439 metre bölü saniye. Sıradaki kurşunumuz 1.75 S4 Brenneke. Şöyle yapalım.
Evet. Brenekelerimizi. Şimdi de Breneke'yi deniyoruz arkadaşlar. Evet. İlk atışımız gene kurşun plakamıza yapıyoruz. Evet. 439 metre bölü saniye. 9 metre bölü saniye. 440 metre bölü saniye. 439 metre bölü saniye. Şöyle göstereyim. Bazılarında 1 metre bölü saniye telefonumuzu aktarırken eksik aktarıyor arkadaşlar. Ben size cihazın üzerindeki okuduğu değeri söylüyorum. Bunun da ortalamasını alalım hemen. Gerçi almaya gerek yok. Bu da 439 metre bölü saniye. Breneke'nin de ortalama hızı 439 metre bölü saniye. Şimdi şöyle 1.75 S4 Hollow Point. Şöyle ben size şöyle göstereyim kurşunda. Şimdi de 3 atış bununla yapıyoruz. En sonunda plakamızdaki etkilerini gidip beraber bakacağız arkadaşlar. Evet, şimdi Hollow Point'i deniyoruz. İlk atışımız plakaya. Evet, 436 metre bölü saniye. Metre bölü saniye. Şimdi iki atışımızda 444 metre bölü saniye. 441 metre bölü saniye. Şöyle arkadaşlar. Şu 436 idi. Bunu 435 olarak geçirdi. Diğerleri 444, 441 metre bölü saniye. Şimdi gene bir ortalamasını alalım arkadaşlar. Bunun da 436 artı 444 artı 441 eşittir bölü 3, 440 metre bölü saniye. Bu da 440 metre bölü saniye. 439 metre bölü saniye. Yani değerler birbirine yakın arkadaşlar. 439 metre bölü saniye, 439 metre bölü saniye. Brenneke Hollow Point 440 metre bölü saniye. Tüfeğim boş. Şöyle güvenli doğrultuya koyalım. Şimdi gidelim beraber hedefteki kurşunların etkisine bakalım. Bu arada kurşun ağırlıklarını arkadaşımız yazmamış ama ben de emin değilim. Şimdi onun için şeylerini bilemiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar etkisini.
Evet. Şu ilk attığımız Foster. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu da İstanbul hatırası Bay Silah Atakan abimizden plakayı boşuna şey yapmayalım dedik. Değerlendirelim dedik. Şöyle göstereyim. Şu en son attığım Hollow Point. Şu da arkadaşlar Brenneke tipi. Buradaki etkiye göre en çok şu an etki vermiş olan Foster tip gözüküyor. Arkadan da şöyle göstereyim. Arkadan da şunlar etkileri en büyük hani çıkıntı Foster'da diyebiliriz. Yavaşlatılmış çekimde daha net göreceğiz. Ben de sizlerle beraber izleyeceğim bunu. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Paylaşın, abone olun. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.